Evet arkadaşlar, kuzenimkini göstereyim demiştim. Böyle onunki de böyle. Yalnız secret gördüğünüz gibi şöyle. Bu da çok güzel. Kuzenim ses arkadan geliyor. Şöyle ses ver.
Dıkkın dış.
<laughs> Deli.
Dıkı dış.
Neyse boş ver.
Deliyim arkadaşlar.
Boş verin. Cidden deli, boş verin siz onu. İşte şöyle bir şey aga. Yani biz, bize de bunları, yani bunu almış ve bunu delireceğim. Yani böyle hediye mi olur yani? Böyle hediye olmaz yani. Aga sen, ben yani ben anneme dört yüz liralık şey bile aldıramıyorum. iki yüz üç, altı, dokuz. Bunu inşallah annesi görmez. Çünkü hediyenin, çünkü hediyenin şeyi söylenmez fiyatı ama söyledi bize. dokuz yüz lira vermişler buna.
Şu şunlar, şunlar arkadaşlar şu.
Buna da. Ya aga böyle hediye mi olur? Siz arkadaşınıza hediye verirken ne, nasıl veriyorsunuz?
Arkadaşlar şunlar, şunlar arkadaşlar şunlar şu altı yüz lira tuttu. Ama ucuz tuttu.
Bununla beraber yok. Ucuz, bir de ucuz diyor.
Karşıda arkadaşlar.
Ucuz diyor.
Arkadaşlar karşıda karşı ucuz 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 sıkıntı yok.
Ucuz diyor. Aynen ya, ucuz. O sırada bize göre.
Ucuz lan ucuz.
Oha. <laughs> Yani bana göre oha yani. Bile bu bir, yani bir tane yani bana göre işte bir peluşa üç yüz lira verilmez. Dışarıda bir tane peluş yüz lira.
Verilir.
Bence verilmez.
Pop Mart, Pop Mart, Pop.